Merhaba arkadaşlar, AutoCAD eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle OSNAP Snap yakalama yani kenetlenme düğmelerinin ne işe yaradığını anlatacağız. OSNAP Snap tek başına kullanılan komutlar değildir. Çizim komutlarıyla beraber kullanılır. Kısaca özetleyecek olursak çizgilerin başından sonundan, dairenin ortasından, köşegenlerinden, kapalı bir geometrinin ortasından, çakışan iki çizginin tam ortasından yakalamamızı sağlar. Klavyeden F3 yazarak veya en alt durum çubuğundan Snap kısmına gelerek açılır. OSNAP Snap ayarları ise arkadaşlar Setting kısmına bastığımızda buradan hepsini ayarlayabiliriz. İstersek hepsini silebiliriz. Endpoint ile başlayalım. Endpoint'i açtık. Şuradaki kısmı da açmamız gerekiyor arkadaşlar. Açmazsak işlem yapmaz. Şimdi arkadaşlar bakın yaklaştığımızda bir çizgi komutuna geldik. Yaklaştığımızda bakın tam kenarlarından yakalamamızı sağlar. Evet. Yani bunu yakaladıktan sonra basıyoruz. İstediğimiz gibi çizim yapabiliyoruz. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Midpoint açıyorum. Midpoint de orta noktasından yakalamaya yarar. Bakın orta noktalarından bulur. Orta noktasından yakaladım. Orta noktasına bir çizgi çizdim. Center daire ve çemberlerin, yayların tam ortasından yakalamayı sağlar. Bakın buraya yaklaştığımda tam ortasından yakaladı. Bakın tam ortasından yakaladı. Çizgiyi seçtiğimde veya çektiğimde çizgiye yaklaştığımda basmıyorum arkadaşlar. Tam orta kısmından yakalıyor.
Geometric Center kapalı bir geometrinin, yani bitişik çizginin, yani polyline'dan veya perpendicular çizilmiş çizgilerin tam orta kısmından yakalamamızı sağlar. Yani ağırlık merkezi diyebiliriz. Bakın buralardan yakalamamızı sağlıyor. Node noktaları yakalamamızı sağlıyor arkadaşlar. Bakın buradan yakaladık. Noktalar bazen çok küçük olduğu için gözükmeyebilir. Noktalara bir şekil verebilirsiniz. Bu Home kısmından Utilities kısmına tıklarsanız Point Style noktaların şeklini değiştirebilirsiniz. İsterseniz artı yapabilirsiniz. İsterseniz kare yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapıp ayarlarıyla da size'ıyla da yani büyüklüğüyle de oynayabilirsiniz. Mesela bunu bir yapalım. Bakın noktalar böyle gözükecek bundan sonra. Quadrant. Arkadaşlar bu da yine bir dairenin köşegenlerinden yakalamamızı sağlar. Dört çeyrek kısmından yakalamamızı sağlar veya elipsin de aynı şekilde buradan yakaladık. Buradan yapıştırdık. Intersection. Bu arkadaşlar iki çizginin çakışan kısmından yakalamamızı sağlar. Mesela buradan yakaladık. Extension sanal bir çizgi oluşturarak bize yardımcı olur. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunun birkaç yöntemi var arkadaşlar. Line'a tıklıyorum. Mesela şu çizgimin şurasından yakalayacağım. Yalnız endpoint'te açık olursa daha iyi olur arkadaşlar. Endpoint'te açtım. Çizgi komutuna geldim. Buraya yaklaştım. Bakın endpoint'ten yakaladı. Bunu bu tarafa doğru çekiyorum. Nokta nokta oluşuyor. İlk endpoint'ten yakaladığımda basmadık arkadaşlar. Buradan mesela bir ölçü verelim. 20 diyelim. Tık. 20'den yakaladı. Bakın 20'den yakaladı. İstediğimiz yere bir çizgi çizebiliriz. Aynı şekilde buraya geldim. Buraya yaklaştım. Bu tarafa doğru çektim. Buradan bastım. Bakın. Şurada sadece burada bir çizgi var.
Yani sanal bir çizgi oluşturarak, varmış gibi oluşturarak bize istediğimiz yerden çizim yapmamıza olanak sağlıyor. Insertion, blokların yakalama noktalarını belirliyor. Yani bir bloğumuz varsa bu bloğumuzu neresinden tutmanız gerektiğini, bu blokmuş mesela arkadaşlar. Bunun burasından tutmuşuz. Yani tuttuğumuz yeri gösterir. Bloğun ister ortasından tutarsınız, ister ucundan tutarsınız. İsterseniz herhangi bir yerinden tutup istediğiniz gibi tutma yerini belirleyebilirsiniz. Perpendicular bir çizgiye dik inmemizi sağlar. Bakın arkadaşlar, burada orto kapalı iken yaklaştığımızda burada bir imleç oluşuyor. Buna tıkladığımızda tam buna dik olarak inmiş oldu. Veya şöyle yapabiliriz. Buraya yaklaştığımızda karşıdaki duvara çakışmasını sağlar. Tanjant bir dairenin tanjantından yakalamamızı sağlar. Buradan tuttuk. Buraya bir çizgi çizdik. Bunların tanjantından yakalamasını sağladı. Nearest, bir çizgiyi aldık. Bunu buraya çakıştırmak istiyoruz herhangi bir yerine. Yaklaştığımızda bakın istediğimiz tarafına çakıştırabiliyoruz. Bu kapalı iken dediğimiz gibi bir önceki kısımda anlattığımız gibi çakışmasını engeller. Bakın çizgileri istediğimiz gibi çakıştırabiliyoruz. Apparent Intersection. Burada intersection'ı kullandık. Ne farkı var bunun? Hemen gösterelim. Şurada arkadaşlar ortasından yakalamamızı sağladı. Ama dikkat edersek şöyle yapalım. Bakın bu çizgi çakışık değil. Yani birisi üstte birisi altta. Ama bunu biz çakışık gibi olarak görüyoruz. Tam ortasından yakalamasını sağlıyor.
Son olarak da paralel çizmeyi göstereceğim. Şimdi şu çizgimize paralel çizelim. Şuraya tıkladım. Buraya paralel çizmek istediğimde bu çizginin yanına yaklaşıyorum ve bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, bir Z işareti oluşuyor. Bıraktığımda buraya paralel çizgi çizebiliyorum. Bir tane de bu tarafa çizelim. Yaklaşıyorum. Bakın bir çizgi çizmemi sağladı. Yani herhangi bir yatay, dikey, eğik çizgiye paralel bir çizgi çizmemi sağlıyor. Son olarak da arkadaşlar bu kısma tıkladım. OSNAP Snap Setting kısmına gelerek Object Snap Tracking of On F11 veya bu kısmı aktif hale getirerek buradan Endpoint'i aktif hale getirdim. Bu kısmı aktif hale getirdiğimde bakın buradaki pencere açıldı. Buraya geldiğimde buraya geldim mesela, yaklaştım. Buradan başlayabilirim. İstediğimiz gibi çizgi çizebiliriz. Dediğim gibi buradan istediğinizi aktif hale getirebilirsiniz. İsterseniz silersiniz. En çok kullandığımız arkadaşlar Endpoint, Midpoint, Center, Extension, Vertical. Bunlar yeterli. OK derseniz bundan sonrası burası aktif hale gelir. Buradan tek tek uğraşmadan da kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.